Gizli ibadet zamanları. İlk Müslümanlar Kureyş'in Hz. Muhammed'in dinine girenlere karşı ne derin düşmanlık beslediğini bildikleri için dinlerini gizli tutmak, ibadetlerini gizli yapmak zorundaydılar. Namaz kılacakları zaman bir dağ geçidine çekilip orada ibadetlerini ifa ediyorlardı. Bu hal 3 sene kadar böyle devam etmiştir. İbn Esir'in tarihinde nakline göre Resul-i Ekrem Efendimiz öğle ibadetini Harem-i Şerif'te ifa edebiliyordu. Fakat ekseri ibadetlerini o da dağ geçidi gibi tenha bir yere çekilip orada yapardı. Bir defa Hazreti Peygamberle Hazreti Ali bir vadide ibadet ederken ikisini Ebu Talip görmüş, onların ibadet tarzlarına hayret ederek hangi dine salik olduklarını sormuş. Hazreti Peygamber de ataları Hazreti İbrahim'in dini Hanifi üzere olduklarını söylemişti. Ebu Talip, ben gerçi bu dine salik değilim fakat sizi de o dine suluktan men etmem demişti.